Nihayet 31 Temmuz 1931 günü geldi. Yarışacak 28 ülkenin güzelleri heyecan içindelerdi. Belçika'nın Sipa şehrindeki tören salonunu 2000 davetli doldurmuştu. Güzeller teker teker sahneye çağrılarak davetliler ve jüriye takdim ediliyorlardı. Sonunda sıra kırmızı bir elbise giymiş Keriman Halis Hanım'a geldi.
Valla evvela böyle bir jürinin karşısında geçiyordunuz. Sonra taht gibi bir yer vardı. Orada işte bacaklarınıza falan tetkik ediyorlardı. Bir ölçüleri vardı onların da, ona göre yapıyorlar. Bir kere hususi hanımlardan tetkik ediliyordunuz. Vücudunuzda anormal bir şey var mı yok mu diye.
Ha, öyle mi?
Evet.
Yani yarışma öncesi.
Hatta o zaman saçlarımızı yaptırırken Liège'den hususi berber getirttiler. Boya var mı yok mu diye.
İlk eleme sonucu 28 güzelden 3'ü finale kaldı. Yugoslav güzeli, Alman güzeli ve Türk güzeli. Keriman Halis Hanım heyecandan titriyordu ama hala ümitsizdi. Jüri başkanı elinde yarışma sonucuyla sahneye geldiğinde bütün salon nefesini tutmuş bekliyordu.
Müslüm Erk elinde bir zarfla çıktı ve bütün güzeller dizildiler evvela. Hepsini birer birer halka takdim etti. Sonra çıktı, hiç bir sessizlik böyle. İşte Türk güzeli, dünya güzeli Miss Universe dedi. Bir alkış koptu. O zaman çok heyecanlandım. <laughs> Hala duyarım bunu ben.
<laughs> Çok güzel bir şey ama. İstiklal Marşı mı çalındı o anda?
Ve herkes ayağa kalktı. Vive la Mustafa Kemal, vive la Miss Türkiye, kıyamet koptu. Ondan sonra arka kapıdan beni kaçırdılar, otele geldik.
Türk güzeli 28 jüri üyesinden 25'inin oyunu almış ve kazanmıştı. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk ve tek dünya güzelini çıkarmıştı işte. Jüri yalnız 18 yaşındaki bu genç kıza değil, aynı zamanda 9 yaşındaki bir cumhuriyetin batılılaşma çabalarına da oy vermişti. Öyle olmasa sonuç açıklandığında salonda "Yaşa Mustafa Kemal" diye bağırılır mıydı? Az sonra genç kraliçe aynı tezahüratı otelinin önünde duydu.
Taksim Meydanı'ndan daha büyük bir meydan ve halk vallahi başı böyleydi. O kadar halk dolmuştu. Yağmur çisiliyordu ve bir kere balkona çıksın diye bağırıyordu halk. Bir kere alkışlayıp gideceğiz diye. Ben bitap bir haldeydim. Demek ki çok heyecanlanmışım. Dedim bayrağım olmadan çık. Bayrağım olmadan çıkmam dedim. Bayrağımı temin ettik babamla ikimiz. Bir atlas getirdiler. Yastık kılıfı, bulunamadı bayrak yok. Bir yastık kılıfından ay yıldız yaptık koyduk. Ve balkona ben o metrelerle büyük bayrağımla çıktım. İşte onu hiç unutamam. Babam bir köşeye şey etti. Ben ayakta bayrağımı öpüp bıraktım. Ağlayarak.
Dünyanın en güzel kadını artık her gittiği yerde kraliçeler gibi karşılanacak, kraliçeler gibi itibar görecekti. Tabii onunla birlikte kraliçesi olduğu ülkede.